Merhaba arkadaşlar. Biz bugün kayak yapan ateş böceği yaptık. Aslında bu ateş böceğimiz normal bir ateş böceği ama biz kendi kendimiz bunu kayak yapan ateş böceğine çevirdik. Şimdi size bu ateş böceğimiz şöyle yapacak ben çalıştırdığımda. Biz hangi böyle kayak yapacak ve biz hangi yöne çevirirsek o da renk çıkartıp ses çıkartacak. Şimdi size nasıl çalıştığını göstereceğim.
Ben bir ateş böceğiyim. Renk renk ışıklarım yanar. Ben bir kayak yapan ateş böceğiyim. Ben bir ateş böceğiyim. Renk renk ışıklarım yanar. Ben bir kayak yapan ateş böceğiyim.
Görüşürüz arkadaşlar.